Merhaba arkadaşlar, kanalıma uzun süre sonradan tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ölürsem Video Biter'e devam edeceğim. Video konusu bulamadım yani, aceleye gelecek. Sizlerle birlikte Ölürsem Video Biter. Niye emoji atıp duruyorsun kardeşim, yeter. Aslında kayda girmişim de yani kayıttan çıkmış, ben anlamadım. Ve kayıt gitti komple. Ve o yüzden search. Bak abim, yeter yeter, atacağım bak. Öküz. Ve başlıyoruz. Ve editlemeden atacağım büyük ihtimalle. Editte uğraşınca üşeniyorum çünkü atamıyorum. Ve hemen bok geldi büyük ihtimalle. Önceki maçı yenildik ki. <laughs> Ne bileyim. Bunu bir görmediniz bunu. Tamam mı? Bu yok. Bunu görmediğiniz Baba Piro 31 halini göreceksiniz şimdi. Dur aman. Al şunu reis. Reis al şunu. Reis, reisini sokayım seni. Al şunu. Ya gerçekten bot lan bunlar. Bot bot. Tamam. Görmeseniz de olur benim Baba Piro halimi. Yani göremediniz zaten. Hepsini adamlar ultiyle attı. Ya ne yaptın? <laughs> Hemen geçiyoruz. Tem. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Klana gelebilirsiniz. Gösteririm az sonra nickimi. Ha bak, bunlar bot değil ha. Ya şunu bir alırsın lütfen, içimde kaldı. Amanın git lan. Öldürdüm de o da beni öldürdü. Öf aman o ya mal. Ya duvardan sekme şeyini mi alsaydım ki? Ya öldürdüm kardeşim, anlamıyor musun? Wake up bro. Öldüm. Hayır tut. Aferin lan Yusuf. Koş deşat.
Öf 2. Ya nasıl ölürüm ya? Ay hiç görmedik canım. Helal lan. Oh şükür şükür ya Rabbi şükür. Zar zor da olsa. Bakın bu videoda ben bunu 750 kupa yaparım. Basitçe. Şey pin geldi. Aynen. Dilatan pin. Oha. Özgür irade. İradede. İrade. De. Aynen. Aa, öyle bir şey. <laughs> Wow. Öyle bir şey. Kayıttan çıkmadığına o kadar sevindim şu anda. Sen bir gel hele, ben sana yenmeyi boş ver. Ben sana kafayı taktım. Tamam. Boş ver. Şimdi yenebiliriz. Benim amacım yenmek değil. Onu öldürmek. Al şunu. Gerçi biraz yamuk attım ama olsun. Ah iyileşemedin mi? Ya abi yuh çüş ya. Bunu önceden atacaktın. Onu önceden atacaktın. Geciktin ya. Ben Surge oynamıyorum bu arada çok. O yüzden Surge kasacağım artık. Ya hadi üstünden geçeydin ya. Ulti atsa geberdik. Neyse. Aferin lan Yusuf. Gerçi bir canı var. Bende varmış. Heh, sonunda bir baba yiğit gol attı bize. Ama ne bize. Super Sur. <laughs> Heh. Atladım, ulti de doldu. Mükemmel. Of! Of! Nasıl gol? <laughs> Hey. Kardeşim ya. Hadi ya. O benim üzerime atlayacak. Yok atlamadım. Ya atın da ben de kurtulayım ha. Şükür. Gerçi benim seviyem o kadar boşa gitti. Neyse.
Ah! Ah! Zıpladın işte, al! <laughs> 3'e 1 oynamışım, adam 8'e 1 oynamış. 732 kupa, hayırlı olsun. 750 yapıp videoyu bitireceğim. Kaybetmedim bu arada kayıtta olduğum süre boyunca. Oğlum basit işte, basit basit. Aa, bu ölürsen video biterdi. Aa, ben gerizekalıyım. Aa. Ya kaybedersem video biter. Tamam hadi. Hadi hadi tamam. Kaybedersem hadi. Anlaşalım. Anlaşalım abi, olmaz öyle. <laughs> Abi ben niye savaş topunda oynuyorum ya o zaman? Mal mıyım ben? Ya. Ya o nasıl o kadar adam arasında beni aldı ya gerçekten. Of çok. Ya.